Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel toplantımıza, törenimize hoş geldiniz. Malumunuz altı Şubat'ta dokuz saat arayla iki tane çok şiddetli bir deprem geçirdik. Ve onun neticesinde çok büyük bir hasar meydana geldi. Şunu hep üzülerek söylüyoruz ama unutmamamız gerektiği için durmadan tekrarlıyoruz. Türkiye bir deprem ülkesi. Bunu bilelim. Son yüz yıl içerisinde topraklarımızda ve anakarada meydana gelen deprem sayısı altı ve üzerinde şiddette yıkıcı diye tarif ettiğimiz deprem sayısı iki yüz otuz bir. Maddi hasar hiç ölçülecek gibi değil, milyarlarca dolay, dolar. Bizim bunu bilerek buna uygun hareket etmemiz icap ediyor. Özellikle doksan dokuz depreminden sonra o günkü yönetici arkadaşlar sağ olsunlar inşaat yönetmeliklerinde bu işin mevzuatında ciddi bir değişiklik yapmışlar. Ve o tarihten sonra mevzuata uygun olarak yapılan bütün binaları biz sağlam kabul edebiliriz. Bundan sonra inşallah bizler yaptığımız bu kentsel dönüşümlerle ülkemizdeki bütün yapı stoğumuzu, konutlarımızı, iş yerlerimizi güvenli, sağlıklı hale getiririz. Deprem olduğunda da kımıldamadan yerimizde dururuz. İnşallah rahatlıkla hayatımızı devam ettiririz. Bir daha canlarımızı toprağa vermeyiz, sevdiklerimizi toprağa vermeyiz, dizlerimize vurmayız diye ümit ediyoruz. Tabii son depremde de bizim tespit edebildiğimiz yıkılan veya yıkılmakta olan, yıkılacak olan ağır ve orta hasarlı binaların sayısı bağımsız birim olarak söylüyorum sekiz yüz elli bin. altı yüz seksen bini konut, yüz yetmiş bini iş yeri. Kolay değil altından kalkabilmek. Ee, ama devlet olarak büyük bir refleks gösterdik. İlk günlerde bulabildiğimiz hazine araziler üzerinde sağlam zeminlerde inşaatlara başladık. iki yüz elli bin kadar şimdi o bölgelerde konut yapımı devam ediyor. Bundan sekiz on ay önce başladığımız bu inşaatların bir kısmını teslim edebilecek duruma da geldik. İnşallah sene başından itibaren kırk altı bin konutumuzu teslim edeceğiz. Bu arada köy evlerimizi çelikten yapıyoruz. Şu anda elli bir bine yakın ihalesi hazırlanmış, her gün devam eden çelik karkas üzerine köy evlerimizin yapım ihaleleri de devam ediyor.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir sözleşme imzası için buradayız.
Evet, Sayın Bakanım da ifade ettiği gibi e, altı Şubat depremi ülkemizin yaklaşık yüzde on beşini e, yıktı demeyeceğim de büyük şekilde hasar vermesine sebep oldu. yüzde on beş büyük bir rakam. Kolay kolay devletlerin bu yükün altından kalkması, yüzde on beşi harap olmuş bir yerin altından kalkması da çok kolay değil. Evet, devletimiz elinden geleni yapıyor, ani refleksini çabuk gösterdi. Ama e, bizim de el atmamız gerektiği noktasında Galatasaray Spor Kulübü olarak hiç birinci günden beri tereddüt etmedim. Ayrıca ben e, Şebinkarahisar doğumlu, babam Alıcora doğumlu. Bizim evlerimiz de Erzincan depreminde yıkıldı. Dolayısıyla <clears throat> bu travmayı yaşamış birisi olarak söylüyorum. Erzincan depremi o Kelkit Vadisi'ni dümdüz etti. Zaten evler kerpiç evlerdi. Harabeleri hala durur. Yani yerinde durur. Dolayısıyla bu felaketlerin aileleri nasıl paramparça ettiğini, darmadağın ettiğini yaşamış birisi olarak diyorum ki her sivil toplum kuruluşu veyahut da her birey, Sayın Bakanım ifade ettiği gibi hayırsever vatandaşların bu konuyu el atmasının çok büyük gerek, bir gerekçe olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu maksatla Galatasaray Spor Kulübü Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu. Sivil toplum kuruluşu olmanın gerekleri de vardır. Galatasaray Spor Kulübü olarak bu manada elimizden gelen her şeyi en mükemmelini yapmak üzere ben de size söz veriyorum. Bugün dediğim gibi bu maksatla bir birikimimiz var. Bu işin avansı olarak da Sayın TOKİ Başkanı'na ben bunu takdim etmek istiyorum. Galatasaray Spor Kulübü adına.
Başkanım çok teşekkür ederiz. İlk etapta Adıyaman'da yüz, Kahramanmaraş'ta yüz, Hatay'da yüz konut olarak Galatasaray adına yapacağız.
Evet.
Daha sonra da biz de jest olarak başkanıma bir mahallenin adını Galatasaray Mahallesi koyacağız orada. İnşallah böylece yaşayacak o da.
Teşekkür ederim başkanım.
Nasip olursa başkanım.
Teşekkür ederim başkanım.
Peki efendim. Ben bunu Toki'ye verelim. İnşallah açılışlarını da beraber yaparız arkadaşlar. Bölgeye gideriz. Tabii keyifle orada yaparız.
Ömer Bey, bunu sana takdim etmek istiyorum.
Başkanım teşekkür ediyoruz. Biz de bu e, bağışımızı her bir kulübüne gerçekten buradaki e, vatandaşlarımız için kullanacağız. Bir de e, biz de e, bu milyonlarca, biraz önce Sayın de zikrettiniz, e, milyonlarca vatandaş e, taraftarın e, bağışlamış olduğu bu, bu rakam gerçekten.